Doğada azot döngüsünde gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. bir, iki, üç. Bu olayların hangilerinin gerçekleşmesinde mikroorganizmalar görev alır şeklinde sorulmuştur. Mikroorganizmalar gözle görülemeyen canlılardır. Bunlara örnek olarak da bakterileri verebiliriz. Buna göre birincisi atmosferik azot gazının bitkinin kullanacağı azotlu tuzlara dönüştürülmesi. Bu nitrit ve nitrat bakterileri tarafından gerçekleştirilen bir olaydır. Yani nitrifikasyon evet, bakterileri bunu gerçekleştirmiş olur. Dolayısıyla bu da mikroorganizmalardır. İkincisi topraktaki azotu organik kalıntıların inorganik maddelere dönüştürülmesi. Bu ayrıştırıcılar yapar. Evet, ayrıştırıcılardan da yine saprofit bakteriler vardır. Dolayısıyla bu da yine e, mikroorganizmalar tarafından gerçekleştirilir. Üçüncüsü ise topraktaki azotlu tuzların serbest azot gazına dönüştürülmesi bir denitrifikasyondur. Bunu da denitrifikasyon bakterileri yapar. Evet, bakterileri yapar. Dolayısıyla e, bu da yine mikroorganizmalar tarafından gerçekleştirilir. Bizden istenen ise bu olayların hangilerinin gerçekleşmesinde mikroorganizmalar görev alır diye sorulduğu için üçünde de mikroorganizmalar görev alır. Cevabımız bundan dolayı E şıkkı olur. Yeryüzü ile atmosfer arasında su döngüsünün gerçekleşmesinde etkili bir iki üç olaylarından hangileri atmosferden suyun yeryüzüne dönmesini sağlar şeklinde sorulmuştur. Sırasıyla değerlendirirsek birincisi buharlaşma, ikincisi yoğunlaşma, üçüncüsü terleme. Terleme ve e, buharlaşma e, yeryüzündeki suyun atmosfere verilmesini sağlar. Fakat yoğunlaşma ise atmosferdeki suyun e, yeryüzüne dönmesini sağlar. Dolayısıyla bizden istenen de atmosferden suyun yeryüzüne dönmesini sağlayan olaydır. Bundan dolayı cevabımız yalnız iki B şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi doğadaki karbon döngüsünde görev yapan ototrof ve heterotrof canlıların ortak özelliğidir? A şıkkında nişasta sentezleyip depo etmek, bu ototrofların görevidir. Yani nişasta sentezini bitkilerden ototroflar yapmış olur. B'de ise enerji elde etmek amacıyla inorganik maddeleri kullanmak, bu bir kemosentez olayıdır. Dolayısıyla bunu da yine ototroflar yapmış olur. C şıkkı hücre dışı sindirim yapmak, hücre dışı sindirim yapmak e, heterotroflar yapar. Dolayısıyla ototroflar hücre dışı sindirim yapmaz. D şıkkında karbondioksitten glikoz molekülü üretmek, karbondioksitten glikoz molekülü üretmek bir fotosentezdir. Evet, bunu da yine ototroflar gerçekleştirir. Organik besinlerden A T P sentezlemek, bu solunumdur. Yani hücresel solunumdur. Dolayısıyla hücresel solunum olayını bütün canlılar gerçekleştirir. Dolayısıyla hem ototrof hem de heterotrof canlılarda ortak olduğu için cevabımız E şıkkı olur.
Bir ekosistemde bulunan atmosfer karbondioksitin yapısındaki karbon atomu canlıların yapısına bir iki üç olaylarından hangileriyle katılabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, fotosentez ve kemosentezde karbondioksit kullanılır ve su kullanılır. Sonuçta glikoz sentezi gerçekleşir ve oksijen çıkışı gerçekleşir. Dolayısıyla karbondioksit atmosferden alındığı için atmosferdeki karbondioksit miktarının azal alınıp e, glikozun yapısına katılması ve bu e, sırada da yine amino asit sentezi de gerçekleşebilir. Dolayısıyla amino asit sentezi ile beraber de yine protein yapısına katılmış olur. E, dolayısıyla karbon e, protein yapısına bu şekilde katılabilir. Fotosentez ve kemosenteze katılabilir. Solunumda ise tersi bir olay olur. Yani glikoz oksijen kullanılarak dışarı karbondioksit ve su çıkışı olur. Dolayısıyla karbon atmosfere verilir. Evet, bizden istenen de atmosfer karbondioksitin yapısındaki karbon atomu canlıların yapısına e, olayların hangileriyle katılabilir diye sorulduğu için bir ile iki e, karbondioksitin canlı yapısına katılmasını sağladığından dolayı cevabımız C şıkkı olur. Aşağıda doğadaki karbon devrinin bir kısmı şematize edilmiştir. Şemada gösterilen X ve Y olayları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde. Evet, bitkilerin atmosfere karbondioksit verdiği olay solunumdur. Ve atmosferden karbondioksit aldığı olay ise fotosentezdir. Evet, buna göre değerlendirdiğimizde X fotosentez olacak. Y de solunum, cevabımız da A şıkkı olur. Atmosfer karbondioksitini azaltmak için bir iki üç uygulamalarının hangileri yapılmalıdır şeklinde. Birincisi üretici canlı sayısını artırmak. Üretici canlı sayısını artırmak yani fotosentez ve kemosentez yapan canlılar üreticilerdir. Ve atmosferdeki karbondioksiti bunlar azaltır. Dolayısıyla azaltmak istediğimiz için bunu gerçekleştirmeliyiz. İkincisi fosil yakıt kullanımını artırmak. E, fosil yakıt kullanımı ile beraber karbondioksit çıkar ve atmosferdeki karbondioksit miktarı artar. Dolayısıyla eliyoruz. Sanayi bacalarına filtre takmak atmosfere verilen karbondioksitlerin yakalanması, tutulması demektir. Dolayısıyla atmosferdeki karbondioksit miktarını da bu şekilde azaltmış oluruz. Dolayısıyla bizden istenen de atmosfer karbondioksitini azaltmak için uygulamaların hangileri yapılmalıdır diye sorulduğu için bir ve üç yapılmalıdır. Cevabımız D şıkkı olur. Azot döngüsünde bir iki üç beslenme şekillerine hangilerine sahip canlılar görev yapar şeklinde sorulmuştur. Azot döngüsünü kısaca özetlersek organik atıklar, evet, organik atıklardan protein olarak ifade edelim. Daha sonra burada organik atıkları öncelikle amino asitlere, daha sonra da amino asitleri amonyağa dönüştüren canlılar saprofitlerdir.
Daha sonra bu e, amonyağı bitkilerin kullanabileceği e, tuzlara dönüştürürler. Önce nitrit, daha sonra da nitrata dönüşüm gerçekleşir. Evet, nitrat bitkiler tarafından kullanılır. Yani bitkiler de üreticilerdir. E, dolayısıyla e, bu olayı gerçekleştiren ise kemosentetik canlılardır. Evet. Buna göre değerlendirdiğim zaman bir saprofitler evet faaliyette bulunur, görev yapmalıdır. İkincisi kemosentetik canlılar yine e, faaliyette bulunması lazım. Evet, fotosentetikler de bitkiler evet fotosentezde bu tuzları kullanarak e, tekrar e, tüketicilerin kullanmasına sağlar. E, tüketicilerin de yine e, saprofitler tarafından ayrıştırılma gerçekleşir. Dolayısıyla fotosentetik canlılarda görev yapar. Bizden istenen de beslenme şekillerinin hangilerine sahip canlılar görev yapar diye sorulduğu için üçü de görev yaptığında cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilen tepkimeleri gerçekleştiren A ve B canlılarla ilgili bir, iki, üç, dört açıklamalarından hangileri doğru değildir şeklinde sorulmuştur. Yani bizden istenen yanlış bilgi. Buna göre e, öncelikle burada amonyağı görüyoruz. Oksitleniyor, nitrite, e, su ve enerjiye dönüşüyor. Bu bir e, kemosentez olayıdır. Ve kemosentez bakterilerden nitrit bakterileri bunu gerçekleştirir. Ve yine nitritimiz nitrata dönüşümü, oksitlenmesi ve enerji elde edilmesi olayı. Bu da kemosentezdir. Ve bunu da nitrat bakterileri yapar. Evet, buna göre birincisi A canlısı amonyağı yani N H üçü oksitleyerek elde ettiği enerjiyi doğrudan aktif taşıma için kullanabilir. Hayır, kemosentezde üretilen bu enerji, daha doğrusu amonyak oksitlenmesiyle elde edilen bu enerji kemosentezde kullanılır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Bizden istenen de yanlış olduğu için daire içerisine alıyoruz. İkincisi B canlısı bitkilerin kullanabileceği azotlu tuzları oluşturur. B canlısı evet nitratı oluşturur. Dolayısıyla bu nitratı da e, bitkiler alır ve fotosentezde e, kullanır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Bizden istenmiyor. Üçüncüsü her iki canlı da ototroftur. Kemosentez yapan canlılardır. Dolayısıyla bunlar da kemoototrof canlılardır. Bu da doğrudur. Bu da bizden istenmiyor. Üçün, dördüncüsü her iki canlı da prokaryottur. Evet, bakteri olduklarından dolayı prokaryottur. Bu ifade de doğrudur. Hangileri doğru değildir? Yani yanlış olan bilgi istendiği için cevabımız yalnız bir A şıkkı olur.
Sürdürülebilirlik, çevrenin kalitesini yüksek tutarak gelecek nesillerin ihtiyacını karşılayabilme olanağını yok etmeden insanoğlunun ve onun yaşadığı çevrenin yerkürede devam etmesidir. Sürdürülebilirliğe bir iki üç faktörlerinden hangilerinin olumsuz etkisi vardır şeklinde sorulmuştur. Evet, sürdürülebilirliğin devamı için ekosistemin korunması lazım. Yani dolayısıyla doğal çevrenin korunduğu durumlarda sürdürülebilirlik devam edebilir. Dolayısıyla birincisinde hızlı nüfus artışı kentleşmeyi sağlar. Evet, kentleşme de e, ekosistemi bozar. Dolayısıyla bu da olumsuz etki yapar. Sanayileşme de yine kentleşmeyi ve ekosistemi bozma sağlar. Kentleşme de yine ekosistemi bozduğundan dolayı e, sürdürülebilirliği olumsuz etki gerçekleştirir. Bizden istenen de sürdürülebilirliğe faktörlerin hangilerinin olumsuz etkisi vardır diye sorulduğu için üçü de olumsuz etkilidir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Canlılarda görülen bir iki üç beslenme şekillerinden hangilerine sahip bir canlı atmosfer karbondioksitini ve e, topraktaki azotlu tuzları kullanarak amino asit sentezi yapar şeklinde sorulmuştur. Evet, karbondioksiti kullanıp ve azot tuzlarını kullanarak amino asit sentezi bir fotosentezdir. Evet, fotosentezi de fotoototrof canlılar gerçekleştirir. Yani e, holozoik ve saprofitler ise tüketicidir. Dolayısıyla tüketiciler fotosentez yapamazlar. E, dolayısıyla cevabımız da yalnız bir A şıkkı olur. Yukarıda verilen olaylardan ortamdaki karbondioksit miktarını artırıcı ve azaltıcı etki gösteren aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir şeklinde sorumuz. Birinci olay solunum. Solunumla dışarı karbondioksit verilir. Dolayısıyla artırıcıdır. Yanmayla da yine karbondioksit verilir ve bu da artırıcı etki yapar. E, kemosentez ve fotosentezde karbondioksit kullanılır. Dolayısıyla azaltıcı etki yapar. Evet, buna göre baktığımız zaman cevabımız A şıkkı olur. Yukarıdaki tabloda dört canlı grubunun sahip olduğu özellikler artı, sahip olmadığı özellikler eksiyle gösterilmiştir. Buna göre hangi canlının e, ototrof beslendiği söylenebilir şeklinde sorumuz. Evet, bakalım birinci ve ikinci, üçüncü, dördüncü canlılarımıza baktığımızda karbondioksit özümlemenin yaptığını, karbondioksit özümlemede fotosentez ve kemosentez olaylarıdır. Yani dolayısıyla bunu yapan canlılar ise ototrof e, canlılardır. E, bizde değerlendirdiğimizde bir, iki ve dördün e, fotosentez ve kemosentezlerden birini yaptığını buradan görüyoruz ve ototrof olduğunu ifade ediyor. Diğerlerini de değerlendirdiğimiz zaman inorganik maddeler kullanıyor hepsi. Klorofil sentezini biri yapamadığına göre burası kemosentez yapan canlıdır. Evet, klorofil sentezi yapabildiğine göre burası ise fotosentez yapan canlılardır. Yani dolayısıyla ototrof e, beslenen canlılardır. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman dördüncü birey değerlendirirsek karbondioksit çözümlemesi yapamadığından dolayı bu da heterotrof beslenen canlıdır ve klorofil de bulunmaktadır. Buna göre e, ototrof beslendiği söylenebilir diye sorulduğu için bir iki üç söylenebilir, cevabımız da C şıkkı olur.